Herkese iyi seyirler. Dünyanın en büyük balığı, balina köpek balığını kurtarmak. Doğanay video yapmış. Chat'i bu arada ben bakmazken bir ara açarsınız ekip. toksiklerinize ise geri kapatırsınız, sizde chat yönetimini size salıyorum tamamen. İstediğiniz zaman açın, istediğiniz zaman kapatın. Ayarı verirsiniz. Vay, vay! Bak. Çok yakın ya da var. Gel, gel Oğlum hiç korkmuyor mu la? <laughs> o neydi Uf, lan öyle? Bu aylarda birçok keşfe imza attım. Dünyanın en zor görülen hayvanı olan kar leoparını görüntüledim dünyanın en tehlikeli ve en vahşi hayvanı olan komodo ejderiyle de yan yana geldi. hatırlıyorsunuz bu komodo ejderi videosunu izledik. Rezalet bir şey bu komodo ejderi ya. Dünyanın en büyük primatı olan dağ goriline ise bir yolculuk yaptım. Hatta saldırıya bile uğradım. Şimdi ise parçaydı ha. hedefim dünyanın en büyük balığı. Yani balina köpek balığı. Bu hayvan bir insan boyunun neredeyse 10 katına ulaşabilen devasa ölçülere sahip. Günümüzde dünyada yaşayan en büyük balık ünvanını taşıyor. Tarih boyunca ondan daha büyük olduğu bilinen tek balık milyonlarca yıl önce yok olmuş efsanevi megalodondur. Yaşayan köpek balıklarına kıyasla baktığımızda ise ciddi bir fark vardır. Çekiçbaşlı başlı köpek balığı 350 kilo, kaplan köpek balığı 500 kilo, büyük beyaz köpek balığı 1 ton 800 kilo. Balina köpek balığı ise 25 tona kadar ulaşabiliyor. Bu neymiş oğlum hiç öyle durmuyordu lan. Profesör Doktor Ahmet Karataş, balina köpek balığı 500'den fazla köpek balığı içinde ve 37 binin üzerindeki bütün balıkların içindeki en büyük balık türü. Bazıları mavi balinayı da gösterse de bu bilgi yanlıştı. Balinalar memeli hayvanlar grubundan olduğu için balina köpek balığı onlarla kıyaslanamayacak şekilde ha. balıkların içindeki en büyük tür. Balina köpek balığı ağzını açıyor ve saatte yaklaşık 300 bin ila 600 bin litre suyu süzerek ilerliyor. Yani birkaç saat... Wow. Şu <laughs> ve saatte yaklaşık 300 bin ila 600 bin litre suyu süzerek ilerliyor. 600 bin litre su ne lan? Birkaç saat içinde bir yüzme havuzunu dolduracak kadar suyu filtreleyebiliyor. Bu suyun içinde planktonlar, balık yumurtaları ve larvalar var. Yoğun beslenme anlarında milyonlarca mikroskobik canlıyı süzerek besleniyor. Bu yüzden o dünyanın en büyük balığı olmasının ötesinde okyanus ekosistemi için en faydalı devlerden biri korunması gereken bir canlı. Son 70-75 yıllık süreç içinde IUCN tarafından hazırlanan raporlarda nüfusunun yarıya yakınının tükendiği tespit edilmiş ve şu an için dünyada 130 bin ile 200 bin birey arasında yani yuvarlak 150-200 bin kadar balina köpek balığı kalmış. Ya, bayağı da az lan. Şimdi nesli tehlike altındaki bu eşsiz canlıyı görebilmek ve sizlere gösterebilmek için Ankara'dan yola çıkıyoruz. İlk etapta Ankara'dan Doha'ya bir aktarma uçuşumuz olacak. Ardından Bali. Doha'dan Bali'ye. Bali'dense balina köpek balıklarının doğal yaşam alanı olan Zumbava'ya gideceğiz. Zumbava. Oy mekana bak lan. Dünyanın en büyük balıklarına giden bu yolculukta şu anda Moyo Adası'ndayız ya Moyo Adası. Oğlum ne kadar güzel bir yer lan. Yemin ediyorum ömrünüz var oğlum burada. Bizim burası la burası. Ya Lazan'a hemen bak. Şu Karadeniz'e övme huyunuzu bırakın. Karadeniz'de Rize'de böyle bir yer var mı kardeşim? Hemen göster. Hemen göster gidiyoruz. Direkt gidiyoruz bak. Direkt. Durmak yok. Var var. Tamam göster. Yarın. 5 gün. 5 günün var Lazan'a. 5 gün içinde buraya gidiyorsun bize story atıyorsun. Tamam mı? 5 gün içinde buraya gidiyorsun bize story atıyorsun. Kızılcavam değil mi? Kızılcavam da olabilir doğru doğal güzellikleriyle ve yaban hayatıyla gerçekten bizi büyüleyen bir lokasyon haline geldi. Ama günün sonunda Çok güzel bir bu doğal güzelliklere, yaban hayatın bu canlılığına tanık olarak ilerlediğimiz rotanın sonunda dünyanın en büyük balıklarına yani balina köpek balıklarına ulaşacağız. Ve onlarla yan yana, göz göze, yüz yüze dalmak için sabırsızlanıyoruz. Baksana oğlum ucu bucağı yok la. Şöyle bir yerde mahsur kalsan ne yaparsın acaba? Tüm araba şeyin teknenin yatın şeyi bozulmuş motoru burada kalmışsın. Hiç telefon telefon hiçbir şey çekmiyor. Ne yapacaksın? Çok korkunç bir şey la. TS'ye bak. Oy ne güzelmiş lan. Tamam sen ona benzer yeri git story at bekliyoruz. Bu arada Karadeniz'de oraya benzer çok yer vardır da. Memleketimiz bizim oğlum. Cennet cennet. Bir ama git de bak bakayım. Aynısını bekliyoruz şimdi. Aynısını story. Evet şu anda okyanusun tam üstündeyim. Baksana Ve ya. önümde, arkamda, sağımda, solumda, belki de tam altında köpek balıkları var. Ve işte onların yanı başına dalmak için. Baksana oğlum. Şimdi bir maceraya atıldık. Bu maceranın sonunda onlarla yan yana kalmayı umut ediyorum. Bu bölgede sadece balina köpek balıkları yok. Aynı zamanda diğer köpek balığı türleri de var. Yırtıcılar. Her biriyle ayrı ayrı, ayrı karşılaşmayı çok istiyorum. Bunların yanı sıra mantarlar da bize eşlik edecek. Nerede? Yalnız çekimleri falan çok güzel yapmıştı o anay. Gel, atla, atla. Direkt atlıyor la hiç durmuyor la. alıyor izi reki. denemeye değerdi. Denemeyi. Denemeyi değer. Ama biz yine pes etmedik. Şu anda Yunusların yanı başındayız ve onları çok güzel bir şekilde görüntülüyoruz. Evet, balina köpek balıklarının peşindeyiz. Evet, bu okyanustaki her çeşit Aslan hoş geldin. büyükleri görüntüleyip sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz ama Yunusları görünce de gerçekten dayanamadım ve onları daha da yakından görüntüleyeceğiz. Burası Tumbava. Endonezya takım adalarının kalbinde balina köpek balıkları başta olmak üzere birçok köpek balığı türüne ev sahipliği yapan açık okyanus suları. Burada her sene 5-10 kişi yiyordur oğlum köpek balığı o zaman. Eyvallah, eyvallah Altaykan teşekkürler. Burada 5-10 kişi yiyordur o zaman baba. Çıt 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 götürüyordur bu köpek balıkları. Yiyordur. Bu coğrafyada insanların hayatı denizle iç içe. Geçim kaynakları ise iki temel çizgide şekilleniyor. Balıkçılık ve turizm. Ancak burada denize açılanlar iki ayrı dünyaya ait. Bir tarafta balıkçılar, diğer tarafta turizmciler. İki grubun da yolu aynı noktada kesişiyor. Köpek balığı avcılığı. Ama bakış açıları tamamen farklı. Balıkçılar köpek balıklarını sevmiyor. Turizmciler ise onları özellikle istiyor. Çünkü köpek balıkları çoğu zaman yanlışlıkla kendileri de ağa giriyor. Turizmciler için bu bir sorun değil. Zaten yakaladıkları küçük balıkları köpek balıklarına veriyorlar. Çünkü burada basit bir denklem var. Ne kadar köpek balığı o kadar turist. Tabi abi herkes o köpek balığını görmeye gider yani. Şimdi beni çağırsalar oraya köpek balığını görmeye giderim kardeşim. Ama balıkçılar için durum bambaşka. Onlar balığı satmak için avlıyor. Bir köpek balığı ağa girdiğinde çoğu zaman ağı kesmek zorunda kalıyor. Bu sonra da olurum. ciddi bir maddi kayıp demek. Ve işte tam bu noktada köpek balıkları bir bu daha... Bu ne lan balık yiyen mi? Bu ne la? Gelmesin diye bazı balıkçılar yakalanan köpek balıklarının burunlarını kesiyor. An Nasıl lan? ampulla Lorenzi denilen bir duyu sistemi var bu sinir uçlarına bağlı bir çeşit elektrikle çalışan duyu organı yani bizim beş temel duyu organımıza ilave bunlarda altıncı bir duyu organından bahsedebiliriz ismi ampulla özellikle burun başta olmak üzere o kısımda yoğunlaşmış gözün arkasına doğru sudaki çeşitli verileri toplayabiliyor balıkçılık birinci derecede geçim kaynağı olan yerlerde bu hayvanlara zarar verdiğini duyuyoruz ve özellikle burun kısmı kesiyorlar. Bu tabi Bu baya burnu kesilmiş bir köpek balığı mı? Yanlış anlamıyorum değil mi? Bu hayvanlara zarar verdiğini duyuyoruz ve özellikle burun kısımlarını kesiyorlar. Bu tabi yaralı hayvanın ağlara gelirken uzak durmasını yaradan dolayı. Doğrudan balıkçılar o anatomik yapıyor biliyor mu bilmiyorum ancak bu köpek balıklarının en hassas nokta Oralarını kesiyorlar kısımlarından biri bu burun kısmı ve bahsettiğim organ tarafından da yoğun bir sinir ağıyla kaplı olarak bulunuyor. Köpek balıklarının en özel yapılarından birisi. Bu ortama tanık olabilir. Ha, çoban köpeğinin kulağını kesiyorlar ya. Onun farkı ne alaka buna koyayım ya Yasiray'ın ne alakası var benzetemedim bir de. Harbi alakası bile yok bu farklı bir şey oğlum. ...bilmek için uzun ve ciddi bir hazırlık <laughs> sürecinden geçtik. Amacımız okyanusun ortasında kurulu balıkçı platformuna güvenli bir şekilde ulaşmak. Bu yolculuk sadece fiziksel bir hazırlık değil, bir gün öncesinden hem zihinsel olarak hem de kullandığımız ekipman açısından kendimizi en kötü senaryoya göre hazırlıyoruz. Tabii çok Orası zor ya. Bir dalış ihtimaline karşı bu serüvende bize 23 yıllık dalış tecrübesine sahip Ahmet Yay eşlik ediyor. Kendisi dünyanın farklı coğrafyalarında birçok yırtıcı balık türüyle birebir dalış deneyimi yaşamış bir profesyonel. Çünkü suyun altı, sanıldığından çok daha uçsuz ve bucaksız. Ve burada yapılan en küçük hata, vay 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 vay, Telafisi olmayan sonuçlara yol açabilir. Lazanı aynı senin gibi hazırlıyor harbi ekipmanlar abi. Evet. Bugün çok özel bir çalışma yapacağız. Yalnız gecede suya girmek ne güzel olur ha. Endonezya'da bir adanın ortasında okyanusun derinliklerine gidiyoruz. Ve bu okyanusun derinliklerinde bu adadaki insanların geçim kaynağı olan balıkçılığa tanık olacağız. Hazır mısınız? Ben hazırım. Bu zaman gidelim. Korkunç yok ya ne korkuncu oğlum. Gece suya girmek çok keyifli. Tabii köpek balığı olmayan. Benim adım Rio. Burada balıkçılarla çalışıyorum. Ne bu anjan bu? Subava adasındaki büyük balıkçı köyüdür. Burada neredeyse her erkek denizde çalışır. Burada platform var. Adına Bagang diyoruz. Bagang platformun yerel adıdır. Platformda Salih Körfezi'ndeki büyük balıkları tuzağa düşürüyorlar. Öğleden sonra köyden ayrılıp platforma giderler. Platformda durduklarında tüm gece ışıkla balık avlarlar. Tüm balıklar platforma mı gelir. Platformun altında ağlar vardır. Ağlar balıkları yakalamak için yukarı çekilir. Peki sonra ne olur? Balina köpek balıkları bölgede ağları takip eder. Her sabah platformda çok balık ve balina köpek balığı görürler. İşte bu görmüş olduğunuz platform buradaki balıkçıların sık sık uğradığı her gün Adamlar baya tezgah kurmuşlar la Geldiği ve balıklarla avlandığı platform Şu an her yerden her an bir balina köpek balığı ya da yırtıcı bir balık denk gelebilir Köpek balıkları denk gelebilir, mantalar denk gelebilir, yunuslar denk gelebilir her şey sürpriz. Gözümü dört açtım ve platformun çevresine bakıyorum. Zaten onların da bize söylediği şey şu. Bu platformun hemen her yerinden herhangi bir yırtıcı çıkabilir. o altımdan geçiyor. Altımdan. Devasa büyük bak mükemmel abi devasa ne dedim ne oldu çok büyük ben ne anlatıyorum karşıma ne çıktı devasa büyüklükte bir balina köpek balığı tekneden büyük geliyor ya oğlum bir koysa var ya. Büyük. Bu platform köpek balıklarına zarar vermeyen balıkçılara ait. Amaçları yalnızca ağlara takılan büyük balıklarla karınlarını doyurmak. Küçük balıkları ise bilinçli olarak köpek balıklarına bırakmak. Bu denge sayesinde köpek balıkları bölgeye alışıyor. Bölgede zamanla doğa temelli turizmin bir parçası haline geliyor. Yani bu Man, yanlışlıkla düşsem var ya. Bu da yapılan avcılık doğrudan değil. Ama dolaylı yoldan bir koruma sağlıyor. Şimdi bu işleyişe yakından tanık olacağız. Balıkçılarla birlikte ağları toplayacak. Onlarla omuz omuza verip balıkları ayıracağız. Ve tüm bu süreç boyunca köpek balıklarıyla çok yakın temas yaşamak... Ya, nasıl küçük, küçük balık oldu? Tabii lan onun için hamsi gibi bir lüp diye götürür bizi lan. ...oldukça muhtemel. Şu an o kadar heyecanlıyım ki yani tarif edemem. Bildiğiniz osurdum. Buraya yırtıcıların gelmesini bekliyoruz ve geliyorlar da gerçekten. Yani okyanusun ortasındayız. Burası öyle rastgele bir yer değil. Burası köpek balıklarının, mantaların, yunusların okyanustaki marketi gibi. Yani buraya uğruyorlar, karınlarını doyurup buradan ayrılıyorlar. Yani tam olarak öyle bir ortamın içerisindeyiz ve biz de o markette oturduk, köpek balıklarını bekliyoruz. Bulacağız onları. Platformun içerisinde bulunan A balina köpek balığı yakalandı. Sıkıştı çekiyor sıkıştı. Ve bu balina köpek balığını kurtarmamız gerekiyor. Çünkü amacımız bu hayvanları yakalamak değil ve bu hayvanlar bu okyanusun en değerli canlılarından bir tanesi. Ben de veteriner hekim olarak buradaki ekibe yardımcı olarak bu yakalanan balina köpek balığını dışarıya bırakacağım. Neden, Neden balina köpek balığı ağın içinde? Çünkü Burada yiyecek var. İçerideki küçük adamlar rızkına çekmeye geliyor çünkü. <laughs> balıkları avlamaya çalışıyorlar. Platformdaki süreci ve balıkçıların yaşadığı sorunları görebiliriz. Balina köpek balığı ağa girdiğinde balıkçı ağ kesmek zorunda. Balina köpek balığını öldürmüyorlar. Sadece serbest bırakmak için ağ kesiyorlar. Anlıyor musun? Yaklaşık 10 dakika. Ama balina köpek balığı böyle çok şey gibi değil. Diğer köpek balıkları gibi böyle hani o ya da o filmlerin efekti mi böyle dırın dırın hani sanki her an insan arıyor da insan yiyecekmiş gibi değil bu mazlum böyle gariban gibi anladın mı sessiz sakin böyle sanki bize saldırmaz gibi hissettiriyor sonra buradaki bütün ağları toplamaya başlayacaklar şu an ağ topluyorlar topladıkları ağın içerisinde 3 tane beyin var yani balina köpek balığı gel Oğlum nasıl bir kargaşa var la. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. İnanılmaz olaylar oluyor burada gerçekten. Şu yakalanan balığa da bakar mısınız? Bak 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 bak. Tuna balığı yakalandı az önce. Devasa büyük. Tabi. <laughs> Tebeden büyük fil var. Balina köpek balığı bunun belki bin katı büyüklüğünde. Yapabilirsin, kesebilirsin. Yap yap yap. Onu, onu yap. Dik kes diyor, dik. Kafaya dikkat. Kaf Kafaya dikkat et lan. Okay. Kafasına dikkat et. Lan birden içeri hart diye gelir ha. Oğlum harbi büyük ha. Oo bak geldi geldi. Devasa diğeri geldi buraya. Buna o zaman şeyi ver. Dek diye diye böyle bıçağı koyuyor burnuna değil mi gitsin diye. Ben öyle anladım. Profesör hocamızın anlattığı şeye göre. Oralara gerçekten kesik atıyorlar. Dek diye. Vuruyor şöyle iki tane kesiği. <laughs> Tonlarca küçük balık yakaladılar. İşte bu küçük balıkları da Veliş Harika tekrar bırakıyorlar arkadaşlar. Of şuna bak. Binlerce binlerce. Bak başka büyük balık daha var içinde. Abi, o ne, ne la? Tipe bak lan. O ne oğlum? Boynuzu var lan ağzında. Balık var. Balık. Bu ne ya? Bak balığı yukarı çektiğim yazan oluyor bu. Birkaç saniye önce derinlerde ağır basınç altındaydı. Olta hızla yukarı alınca böyle oldu. Ha içi dışına çıkıyor. O şişkinlik aslında yara değil. Kaçacak yer bulamayan basınç dudakların arasından dışarı itiyor kendini. Yazık Geldi yine geldi. <laughs> bu da yam yam gibi orada yemeye çalışıyor her şeyi. Tamam. <laughs> Balina köpek balığı da yakalanan balıkları yutuyor şu an. <laughs> bak bak gördün mü orada kuru yemiş tabağı onun oğlum o. Bak şurada kuru yemiş tabağını gördü. Oraya döndü o. Lüp gömdü. Baba baba baba. Devasa büyük be. Of bu başka. Bu ve farklı. Arkadaşlar boyutuna bakın. Harbiden şu teknenin yarısına kadar geliyor oğlum. Neler yaşıyorum neler ya. Ben böyle bir görmedim. Neler yaşıyorum. Devasa <laughs> büyük bu ya. Şunun büyük o Oo ikinci geldi. ikinci geldi bak çek. Bunlar buraya çökmüş ya. Ada yaz okuruz. Baksana yiyor hepsini. Da daha o suyu bir... da filtreliyormuş arkadaşlar. O suyu filtreliyor demek ki suyu bir yerden tekrar bırakıyor. İçindeki o şeyleri plankton plankton tüm balıkları tık mideye indiriyor. Böyle bir şey asla yaşamadım. Şu an her yanımı Yapıya bak. balina köpek balıkları sardı. Teknenin her bir ucunda balina köpek balığı var. Ve süzgeçleriyle adeta okyanusun sularını dövüyorlar. Ve bunlara şahit oluyorum. Oh. Kimisi devasa büyük, kimisi orta boylu. İnanılmaz büyük. Böyle bir şey yok. Her yerdeler. Ve biri, oğlum 10-15 tane var? Var? Yani bir iki tane değil. İnanılmaz fazla sayıda şu anda beyişark var. Ma balina, köpek balığı var. Ve ben daha önce böyle bir şey görmedim. <laughs> Onlardan bir tanesini de kurtarmaya sebep oldum. Gerçekten benim için büyük bir mutluluk. Çok büyük bak ağa, şu çok büyük oğlum. Ağa yakalanmıştı ve o ağa keserek balina köpek balığının özgürlüğe süzgeçini vurduğunu hep beraber gördük. Mükemmel bir duygu. Bak tam olarak ağzının içine döküyorum bak. Afiyet olsun. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi onları besliyoruz. Biraz sonra da onların yanına... Baba baba nasıl bakımlıyor? Aklımızı yitirmedik. Çok istiyoruz. Bu eşsiz balıklardan bir tanesini kurtarmaya sebep olduktan sonra onları doya doya görüntülemeye çalıştık. Çevremizde onlarca köpek balığı vardı. Daha iyi görüntü almak için çıktığım teknenin çatısında ufak bir kaza geçirdi. Aman aman ah. aman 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 ah. İyi misin lan? Oh. Ah. Yapacak bir şey yok ya. <gülüyor> <gülüyor> Nazar değdi lan. Şimdi seven dikenine katlanır mı? Neden? Neden? <laughs> okyanusun ortasındaydık. Ne olur ne olmaz diye yanıma aldığım ilk yardım çantası tam da bu noktada işe yaradı. Gerekli müdahaleleri yaptıktan sonra Canım yansa da beni o suya girmekten alıkoyacak tek bir şey yok Ufak sıyrıklarla atlattık, çok önemli değil. Bu hayvanları görebilmek, onlardan bir tanesini kurtarabilmek çok önemliydi. Yakar o cız eder, ee, Bu geldiniz. yanında hiçbir hiçbir önemi yok. Yeni ya. gelenler hoş, hoş öyle geldiniz. Öyle de oldu. Kısa bir süre sonra kendimi köpek balıklarının olduğu suyun içinde buldum. Şu anda balıkçıların platformunun tam altında suya daldık. Ve balina köpek balıklarıyla yan yana yüzüyoruz. Buraya ben. asla inmem buraya asla. Onun yanına dalacağım. Ve dünyanın en büyük Baksana balığı. Baksana oğlum şuna dibinde balığına lan. Ben. Sizleri baş başa bakacağım. Gerçekten dünyanın en büyük balıklarıyla yan yana olmak. Heyecan verici. Dönüp birden vakumlar lan. büyüklüğe bakın arkadaşlar. Bak deniz görüyorsunuz mu? Deniz anası da var. Ve <laughs> bu çok büyük oğlum. Balina köpek. Altındakiler de çocuklar mı lan? Balığı daha çok ekvator çizgisi üzerinde ve yengeç oğlak dönenceler arasında Dişleri yok değil mi? Şey dedeler gibi. Dişlerini çıkardıktan sonra koyuyor onun gibi. Daha çok ekvator çizgisi üzerinde ve yengeç... Gece kalkınca rahmetli dedem aynı böyle konuşuyordu. Dönenceler arasında kabaca 30-35 derece <laughs> enlemlerde dağılım gösteren bir canlı. Su sıcaklığı 20 derecenin üzerinde olmasını gerekiyor bu hayvan için. Akdeniz buna göre o enlemlerin hafif daha dışında çıkıyor. Ancak 2022 Ekim'inde Hatay ilimizin Samandağ açıklarında gözlenen bir bireyle ilk defa Akdeniz'in genelinde ve Türkiye sularında balina köpek balığı da envanterimize girmiş oldu. <laughs> Bu hayvanla karşılaştığımda o kadar mutlu oldum ki gerçekten dünyanın en büyük balığıyla yan yana olmak, göz göze çok olmak benim ya. için apayrı bir duyguydu. <laughs> bu yıl kar leoparı ile komodo ejderi ile dağ gorili ile karşı karşıya geldim ve onları görüntüledim ama suyun altında da bu balina köpek balığıyla yan yana olabilmek bana apayrı bir e, deneyim. Kim geldiyse hoş geldi arkadaşlar hoş geldiniz. E, yaşattı. O yüzden kendimi çok mutlu ve ayrıcalıklı hissediyorum. Çok iyi bir deneyim bu arada. Aleykümselam, aleykümselam hoş geldiniz. Bak nasıl filtreliyor görüyor musun? Nasıl çekiyor, vakumluyor. İlk onun yanına daldığımda hayatımda bu kadar büyük bir balık daha önce görmemiştim ve yani ne yapacağımı bilemedim. Yani daha önce de böyle bir şey görmedim. Yanına yaklaşsam acaba bir zarar verir mi vermez mi? Hayvan hakkında bilgiye sahibim ama ilk kez onunla yan yana geliyorum. İlk kez onun <laughs> Abi selamlar. Sırf bildiklerimi aktarmak için abone oldum. Balina köpek balıkları zoolog adamın dediği gibi en büyük balıktır. Çünkü balinalar memelidir. Ayrıca balina köpek balıkları insanları yemezler. Ona uygun diş ve çene yapıları da yoktur. Zaten en insancıl köpek balığı olarak biliniyorlar. Başka bilgi yazdım. Ee, 2000'den fazla dişleri olduğu söyleniyor. Tam sayı hiç araştırmadım ama hepsi plankton yenecek dişler olduğu için çok da fifi. Kanatmaz bile. Allah Allah. Bununla karşılaşıyorum. O yüzden o ilk daldığım andaki heyecanı asla unutmayacağım ülkemiz sularında 880'den fazla ülkemiz genelinde yabancı hayvan türü artık yerde yerleşti. Yeşil papağanlardan tutun su maymunu denilen farelere ve en sonunda işte bu balina köpek balığına kadar. Bunların yeşil maymun neymiş lan? Yeşil maymun. Ne bizim ülkeye bunlardan mı gelmiş? <laughs> ne ne, ne tatlı lan. <laughs> Bu benim amcam ya. <laughs> Ulan ne tatlı bir şey lan bu. Bir kısmı zararlı, istilacı dediğimiz e, gruptanken balina köpek balı. Şimdilik bir zarar yok. Zaten bir birey görülmüş durumda. Dünyada birçok köpek balığı saldırıyor. Yeşil maymun ne ya? Yeşil papağan dedi herhalde ya. Ben götümden mi anladım arkadaşlar? <laughs> Bir dakika kalır ya. Evet tamam yeşil papan ya. Okey ya. Normal yeşil papan. Yeşil maymun sandım oğlum ben. Çok heyecanlandım ya. Şimdilik bir zarar yok. Zaten bir birey görülmüş. Dünyada birçok köpek balığı saldırısı verileri var. Birçok gazete haberi var ve bunları okursanız zaten böyle bir deneyim yaşamanızın imkanı yok. Tüm bu saldırı haberleri, gazete haberlerinin altında emin olun mutlaka bir insan faktörü etkili. İnsanların bilinçsizce hareketleri bu hayvanın saldırısına sebep olabiliyor. Türkiye'de de bu hayvanla karşılaşsam denizde yine suya atlayıp yanına dalar mıydım? Tabii ki de dalardım. Çünkü bu kayıtlar çok önemli. Hele Türkiye'de elde edilen kayıtlar çok Türkiye'deki çok daha aç değerli. kalmıştır oğlum. Türkiye'deki saldırır o acından ölüyordur orada. Ölen zamanlarda tüm dünya... Bunlar burada bir de sürekli beslendikleri için bak çok güzel bir beslenme ortamı <laughs> çok güzel bir beslenme ortamı oluşmuş. Bunlar o yüzden de saldırmaya ihtiyaç da duymuyordur. Aç kalma ihtimali hiç yok yani. Çok güzel bir beslenme ortamı var harbiden. Dünyada yaptığımız araştırmaların yanı sıra Türkiye'de de nesli tehlike altında ve yok olmaya yön tutmuş veya yok oldu sanılan türleri araştırıp sizlere yansıtmaya devam edeceğiz. <laughs> Bizimkilere bazlama atıyorlar. <laughs> Ramazan pidesi. Çok güzel olmuş. Yanında gezen balıkların egotavan o şey gibi işte hepimizin çocukluk hayali. Anladın mı? Kavgaya giderken yanında ayın olacak. Evcil ayı. Evcil ayıyla kavgaya gideceğim. Üf. Denizde yine... Öyle bir hissiyat olduğunu düşünüyorum bunun.